Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta kutu açılımı yapacağız. Arkadaşlar bu kutu açılımında ben size bir sürü biriktirdiğim kutuları açacağım. Şimdi şöyle yapayım. Şöyle göstereyim. Bir sürü Brawl Pass'te kutu biriktirdim. Böyle bu kadar biriktirdim. Bir de kupa yolunda şöyle bir iki tane şeyim var. Şimdi sizlerle birlikte bunları açacağız. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle buradan başlıyorum. Hop aldım. Birazcık sesini açalım. Tamam. Hiçbir şey çıkmadı. Tamam. <clears throat> Devam ediyorum. Umarım bir şeyler çıkar diye umuyorum arkadaşlar. Çünkü o kadar biriktirmiştim. Çıkmazsa biraz üzüleceğim. 5 yazdı. Tamam. Devam ediyorum. Arkadaşlar hiç karakter çıkmayacak gibi duruyor ya. Umarım çıkar ama. Şu karaktersiz kalmayayım arkadaşlar ne olur. Evet. Devam ediyorum. Ben kupa yolundaki son... Tamam. Buradan her şeyim bitti galiba. Evet arkadaşlar hepsi bitmiş. Şimdi devam ediyorum. 5 yazdı. Evet arkadaşlar gördüğünüz üzere hiçbir şey çıkmadı. O zaman ben de hiçbir şey çıkmadığı için bari buradan Max'in aksesuarını alayım. Ben de Max'in aksesuarını aldım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir bakıyorum. Buradan. Arkadaşlar ben şu üç görevi yapıp daha geliyorum. Tamam mı arkadaşlar? Sizlere yani bir bakalım görevlerimize. 86 olmuş. Şöyle 286 386 olsa 386 400 yani şunu alırım ama galiba bunu alamayacağım. Bakalım. Anca bu ikisini de yapmam gerekiyor. Bu var mı? Var. Evet o zaman arkadaşlar ben hemen bu görevleri yapıp geliyorum. Şimdilik görüşürüz.